Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. A B D basınından çarpıcı analiz, Bayraktar olmadan olmaz. Değerli izleyenler, Ukrayna'nın Türk SİHA'larıyla kentlerini işgalci Ruslara karşı başarıyla savunması dünya basınında geniş yankı buldu. A B D basını Bayraktar T B ikilerin başarılı operasyonlara imza attığını yazdı. SİHA'ların belirlenen düşman hedeflerini tam isabetle vurduğunu aktaran A B D medyası, daha fazla SİHA ve mühimmat sağlamak, tedarik hatlarını engelleme konusunda ve Rusya'nın ilerleyişini yavaşlatmada fark yaratabilir ifadelerini kullandı. Türkiye'de üretilen Bayraktar T B iki SİHA, dünyanın farklı noktalarındaki operasyonel başarılarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Ukrayna ordusu tarafından da satın alınan T B ikilerin başarısı, A B D merkezli Foreign Policy dergisinin analizine yansıdı. NATO'nun Ukrayna'ya ne şekilde yardım edebileceği altı maddede aktarıldı. Ukraynalı gönüllülerin taşınabilir sistemler kullanmaları için eğitilmesi, sivil siber faaliyetlerin kolaylaştırılması, savaş uçağı sağlanması, gönüllü pilotlara görev verilmesi ve hükümetin devamlılığının desteklenmesi gibi maddelere yer verildi. İnsansız muharebe hava araçları sağlanmasına ilişkin başlık altında Bayraktar T B ikilerin rolünden söz edildi. Ukrayna ordusunun Rusya ile yaşadığı savaşta T B iki SİHA'larla başarılı operasyonlara imza attığı, söz konusu araçların hedefleri başarıyla vuran neredeyse tek hava platformu olduğu kaydedildi. Tedarik edilen az sayıda T B iki göz önüne alındığında bu durumun dikkat çekici olduğu belirtilerek daha fazla SİHA ve mühimmat sağlamak, tedarik hatlarını engelleme konusunda ve Rusya'nın ilerleyişini yavaşlatmada fark yaratabilir denildi. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ordusunun yürüttüğü başarılı operasyonların anımsatıldığı yazıda Azerbaycan, Ermenistan ordusunu yenmek için yoğun şekilde insansız hava araçları kullandı. Önemli miktarda Ermeni askeri teçhizatını ve konvoyunu imha ederek operasyonel felce yol açtılar ifadeleri kullanıldı.